Valla hani süreç güzel bir süreç aslında. Hani Kürt halkı bu sürece umutlu bakıyor. Ki zaten hani şöyle mesela hani artık Kürtler o kadar zorluk çekti ki, o kadar soykırım yaşadı ki hani böyle çok ufak umut kıvılcımları aslında Kürtler için büyük umutlar yani. Hani örnek veriyorum artık çok küçük bir odayı bile aydınlatan çok küçük bir ışığı öyle bir umutla yaklaşıyor ki yani aydınlığa kavuşmak istiyor artık. O aydınlığı görmek istiyor. Hani şey derler mesela artık kaybedeceğimiz her şeyi kaybettik. Öyle bir süreçteyiz, öyle bir durumdayız artık Kürtler olarak. Sürece bu şekilde aslında umutlu bakıyoruz. Yani bir de şöyle mesela hani Kürtler ne kadar, Kürt siyasetçileri ne kadar ılımlı yaklaşmış olsa da ve ne bileyim hani PKK önderi Abdullah Öcalan da olumlu bir şekilde adım atsa aslında hani Türk devleti sanki buna o kadar da ılımlı yaklaşmıyor gibi bir tavır sergiliyor. İşte ne bileyim PKK'nın yaptığı ateşkes açıklaması sonrası devletin tavrı hala aynı, sanki değişmedi. Süreç böyle ilerliyor. Bakalım önümüzdeki günlerde inşallah daha umutlu şeyler görürüz. Barış ortamında yaşama imkanımız olur. Hükümetten şu an beklediğimiz en öncelikli adım aslında ateşkes kararı. Hani bekliyoruz. Zaten her şey en küçük adımlarla başlar. İşte küçük adımlarla büyük adımlar atılmaya başlanır. Yani o küçük adımlar şu an beklediğimiz en küçük adım, yani aslında büyük adım aslında ama küçük adım bakıldığı zaman ateşkes kararıdır. Ateşkes kararı verilmesini bekliyoruz yani. Şu an ilk önceliğimiz o. Yani aslında hassa tutsaklar zaten şöyle mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında yani 10 Avrupa İnsan Hakları maddelerinde siyasi, yani siyasi değil tutsaklar hakkında kararlar alınmış, insan hakları şeyler maddeleri var. Zaten devlet şöyle kafasına devlet aklı aslında öyle işliyor. Hani ne bileyim işte Kendine bir yol çizer. O diktatörlük sistemini kendi kafasında kurar. Kurduktan sonra o şekilde bir zemini yaratır. Zemini yarattıktan sonra da artık ne maddeler ne işte ne bileyim evrensel insan haklarını kabul eder. Hiçbir maddeyi tanımaz, hiçbir kanunu tanımaz. Diktatörlük böyle bir şeydir. Yani şu an aslında devlet bir yandan onu uyguluyor. O diktatörlük sistemi işliyor bizim üzerimizde, halkın üzerinde. Yani hasta tutsakların bu durumda olması aslında o zeminin sonucudur. O böyle devam eder. Tabii bizim umudumuz hani daha refah bir koşul yaratılması onlar için. Ama dediğim gibi her şey küçük adımlarla başlar. Ateşkes kararının verilmesiyle aslında hani siyasi tutsaklar özelinde, tüm tutsaklar genelinde çok daha refah koşullar yaratılabilir yani. Siyasi tutsaklar üzerinde dediğimiz gibi müthiş bir hani muazzam bir baskı var. Şimdi bunun en somut örneği aslında Öcalan'dır. Hani Öcalan'ın üzerindeki baskı, tecrit kaldırılmadan, kırılmadan bu şekilde devam etmesi biraz zor yani. Öncelikle hani onun üzerinde yapılması hani ve ona verilmesi gereken haklar verilir. Ondan sonra işte öbür tutsaklara da verilmeye başlanır. Çünkü örnek veriyorum hani şu an en zor gördüğümüz şey aslında Öcalan'a verilmesi gereken haklar. Bu verilmiyor. Aslında ona verilse öbür tutsaklar zaten kolaydır. Çünkü büyük adım atılmış olur. Büyük adımlar atıldıktan sonra küçük adımlar artık basit gelir. Barış istiyoruz, demokrasi istiyoruz, demokratik toplum istiyoruz. Ve bunun şu anki adımı da ateşkes kararı olsun istiyoruz. Yani bir an önce ateşkes kararının verilmesini bekliyoruz, umutla bekliyoruz.
Öncelikle süreç barış süreci. Tabii ki de barış sürecine karşı olacak değiliz. Yani bir sorun var denildi ve bu Kürt sorunu adı altında. Yani aslında öyle bir sorunun olmaması lazımdı. Bu sorun olmaması gerektiğinin sebebi ise bu ülkede sadece Türk kökenli insanlar bedel ödeyerek bugüne getirmedi. Kurtuluş Savaşı'nda eğer ki Kürtler de kanlarıyla bu bedeli ödediyse Bu burada yaşama hakkının sadece bir kökene ait olmadığını, Kürtlere de ait olduğunu düşünürsek, işte bunu idrak edersek, bu tarihi görürsek aslında ana dil kısıtlaması gibi bir şeyin olmaması gerektiğini zaten anlarız. Yani biraz daha geniş bir perspektif açıdan bakmak gerekir o konuda düşünüyorum. Ondan dolayı da barış sürecine karşı çıkmak kesinlikle yanılgıdır diyorum. Hükümetten beklentim şimdi biraz tehlikeli olmaması amacıyla şöyle söyleyeyim. Geçmişte Kürtler çok sorun gördü. Yani bu ben 90'larda yaşamamış olsam da benim annem, babam, dedelerim ana diliyle ilgili vesaire, özgür yaşama hakkıyla ilgili, belki okula, üniversiteye gitme hakkıyla ilgili bir sürü kısıtlama yaşadılar. Yani hükümet önceden Kürtlere çok büyük bir baskı uyguluyordu. Bu bir gerçektir yani, bunu unutmuşlardı. Ama Kürtlerin de giderek haklarını savunma, eğitime önem verme. Örneğin şu an çok başarılı hukukçu Kürtlerimiz var. Çok hatta ben şöyle düşünüyorum. Şu an doktorların, ben de bir diş hekimiyim mesela. Kürdüm yani, köyde büyüdüm. 6-7 kardeşiz. Kürtler işte bunun farkına vardı ve artık haklarını savundular. Hem eğitimde hem bilimde kendilerini geliştirdiler. Özgürlükçü yaklaşımla artık hükümete bazı eleştirilerde bulundular. Yani bunu aslında Kürtler kendileri yarattılar ve şu anki hükümet de bunu kabullenmek zorunda kaldı, öyle diyeyim yani eski hükümete göre. Şunu düşünürsek insanların barış içinde yaşaması gerektiğini, ondan sonra tarihe baktığımız zaman bu savunmayı, bu kan bedel ödemeyi sadece bir kişi yapmadığını, Kürtlerin de kardeş olduğunu öğrenirsek zaten bu sorunlar bence artık ana dil kısıtlaması, ondan sonra hukukta vesaire bunların ortadan kalkacağını düşünüyorum. Hatta 1920 civarlar, 20, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler Lozan için bir Kürtlere yani kışkırtma amacıyla gelin size ayrıcalık verelim, burada bir Kürt devleti oluşturalım dediği zaman Kürtler şöyle bir cevap göndermişti. Biz yabancıların bizi menfaat olarak kullanacaklarını biliyoruz. Biz burada bu mücadeleyi Türk kardeşlerimizle verdik ve biz onlarsız hareket etmeyeceğiz. Yani aslında temele indiğimiz zaman Kürtler zaten sadık insanlardır. Dostlarına ihanet eden insanlar olmadığını görüyoruz yani. Onun için bu barış şeyini onlar da bir görseler, yani karşılıklı olarak onlar da bir görseler Kürtler üzerindeki bu ana dil sorunu vesaire bunlar kalkar. Barış diyoruz yani. Ya zaten bizim etik diye bir dersimiz var. İnsanın bu dünyada yaşamasının amacı hayatta kalmasıdır. Yani bir insan eğer ki artık temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak, vücudundaki örneği mesela kanser, Allah korusun yani çok kötü bir hastalık. Dediniz o değil mi yani artık Bu böyle bir insanın hapishanede kalması bence etik kurallara, insanlığa, ahlaka ve hukuka, özellikle hukuka aykırıdır. Yani bunu yanlış buluyorum. Yani bunun da çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Hükümete sadece tek taraflı değil, artık insancıl yaklaşmayı tavsiye ediyorum. Yani biz hepimiz aslında öyle olmamız lazım. Bütün insanların barış için birbirine karşı saygı önemli. Dediniz ya hani ana dil. Yani kişi ana diline saygı duyulmasa zaten o kişiyi durduramazsın yani. Kendi rahat hissedemez, özgürlüğü kısıtlanırsa. Bu konuda kişilerin birbirine daha insancıl, daha saygı ve özgürlüğü kısıtlamadan bir yaklaşma girmesini öneririm yani.
Ben ana dilde eğitim istiyorum. Benim kendi bölgemde yani kendi Kürt bölgesinde kendimi rahat hissetmek istiyorum. Ben en basiti bütün bayraklar mesela yasaldır. Kürdistan bayrağı da yasaldır. Ben Kürdistan bayrağı rahatça açamıyorum mesela. Niye? Yasal bir şeydir aslında, yasak değil. Ama ben Kürdistan bayrağı açtığımda ya da herhangi bir şey söylediğimde hemen bana müdahale ediliyor. Ben Nevruz'umu rahatlıkla kutlayamıyorum. Ben benim kültürüme dair olan hiçbir şeyi rahatlıkla yapamıyorum. Benim için bunları sağlayacak mı? Ana dilde eğitimi sağlayacak mı? Kürt öğretmenlerine atama, şu bu, bütün bunları yapacaklar mı? Peki bunları yapmadan biz sadece barış istiyoruz, özerklik yok, bir şey yok. Hiç herhangi bir şey vermeden hadi gelin barışalım. Ben barışmıyorum, kusura bakmasın kimse. Ben böyle düşünüyorum. Yani benim şahsen düşüncem bu. Çünkü teori olmadan pratik, pratik olmadan teori olmaz. Sen eğer bunu söylüyorsan bunun için de bir şey yapman gerekiyor. Ve bunu somut bir şekilde bir şey yapman gerekiyor. Sen sadece söylem, yani sadece söylemde olmasın. Söylemler ve eylemler de birbirini tutması gerekiyor. Sen sadece ben barış sürecini başlatacağım, barışalım. Bunun için sana şunu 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 sağlayacağım ama sağlamıyorsun. Sağla sonra sağla, ben elime alayım onu, bir garantiye alayım kendimi, ben diyelim tamam barışalım. Gerçekten somut bir şeyin yapılması artık, hani mesela o kadar meclisler kuruluyor, bilmem toplantılar kuruluyor. Ne oluyor sonuç? Hiçbir şey yok. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Bir an önce yapılan söyledikleri maddeleri, yani söylüyorlarsa eğer bu maddeleri bir bir yerine getirilmelerini düşünüyorum. Yani ben böyle söylüyorum, bu kadar.
Vallahi abi sürece olumlu yaklaşıyorum da işte dediğim gibi inanç kalmamış. Daha önce verilen sözler yani kaç defasında sürece giriş yaptılar, yani nasıl diyeyim, süreçle ilgili hani barış süreci başlattılar ama tekrardan masayı devirmeler oldu. Onun gibi şeyler oldu. Süreç bittikten sonra yani elde etmek istedikleri şeyi elde ettikten sonra artık masayı devirip daha da kötüleşiyor. Yani bu kez hani konuşan yani nasıl diyeyim sürece gerçekten katkı sağlamak isteyenleri de bu kez hapse atıyorlar. Sonuçta 1000 yıldır belki 1000 yıldan daha uzun süredir aynı toplum bir arada yaşamışız. Elbette ki barış olmasını istiyoruz. Tabii bu barışı tek taraflı olarak düşünmemek gerek. Her iki tarafın da kendi talepleri doğrultusunda gerçekleşmesini isteriz tabii ki de. Ana dilde eğitim bazıları bölücülük diyor. Yani bu bunca yıldır konuşuldu. Son 100 yıldır yasaklandı zaten. Öncesinde eğer bölmediyse sonrasında da bölmez diyorum. Yani bölmesi için bir neden yok. Bir insanın konuşması bir ülkeyi bölmez abi. Bu Santer'in dediği gibi eğer benim ana dilde konuşmam yanlış değilsem öyleydi, tam hatırlamıyorum. Senin ülkenin temelini sarsacaksa demek ki sen ülkeni benim arsama yapmışsın diyor. Hani sen evin miydi, ülken miydi, neydi, benim arsama yapmışsın demektir diyor. İnsan haklarına aykırı olduğu zaten apaçık ortada. Yani hasta birinin tutuklanması, tedavisinin uygulanmaması zaten apaçık bir insan haklarına apaçık aykırı. Tutuklardan bahsettiniz abi. Eğer birinin bir suçu varsa abi, eğer belirlenmişse devlet değil zaten herkes bilir abi birinin suç işlediği yani her türlü bellidir. Suç işlemişse eyvallah ama suçsuz kişileri hapse atıyorsa demokratları mesela ondan sonra nasıl diyeyim barışı isteyenlerin hepsini hapse atıyorsa abi burada ben yani nasıl diyeyim ben art niyet görürüm. Bu kanın ve bu anlaşmazlıkların bir an önce çözülmesi gerekiyor. Sonuçta dediğim gibi iki kardeş toplumuz binlerce yıldır bir arada yaşamışız. Bir arada düşmanlara karşı mücadele etmişiz. Buna rağmen yani hala çözüm üretilmemesi insanı mesela şaşırtıyor açıkçası.
Şöyle söyleyeyim, ana dilde eğitim zaten görüyoruz burada hani Almanca veriliyor, Arapça veriliyor, bilmem her dil var hemen hemen. Pankartları da görüyoruz. Zar zor Kürtçe pankart asıyorlar ki astığımız gibi de indiriyorlar. Yani buna pek değinemem aslında çünkü konuştuğumuz gibi direkt yargılanıyoruz. Yani pek bir konuşma şansımız yok aslında, anladınız mı?
Yani adalete gelsek de adalet için de şöyle söyleyebilirim. Yani zaten kadınların hani görülmediği bir ülkede adaletten bahsetmek pek mümkün değil. Yani kadınları görüyoruz yani. Öncelikle insanlar hani burada Kürtçe konuşabildiği gibi de Batı'da da konuşabilsin. Çünkü birçok kişi Batı'da Kürtçe konuştuğu için öldürülüyor. Öldürülüyor yani, kaç kere gördük. Yani konuşamıyorlar orada. Aslında bizim onlarla bir sorunumuz yok. Onların bizimle sorunu var. Ki hangi Türk buraya gelip de yani konuşamıyor ki? Hepsi konuşabiliyor. Ama biz oraya gidip konuşamıyoruz. Sorun bu aslında. Çünkü onlar bize ön yargıyla bakıyorlar ve terörist gözüyle bakıyorlar. Biz terörist değiliz. Ana dilimiz Kürtçe diye biz terörist olmuyoruz.
Tabii ki de barış istiyoruz. Neticede halkların yani ezelden beri kendi aralarında çatışmaları var. Bunların giderilmesi çok güzel olur gerçekten. Yani insanın gerçekten dinine, inancına, rengine, mesela hangi ırktan olduğuna bakılmamalı. Bu yüzden yani bazı gerçekten şeycilik var, milliyetçilik, ırkçılık var. Ama bu kötü bir şey, gerçekten çok kötü bir şey. Bunu istemiyoruz. Yani herkesin özgür haklarını yerine getirmesi en doğal hakları bu ülkede zaten. Kimse kimseden üstün değildir. Ne siyah beyazdan ne beyaz siyahtan. Öyle yani. Bu resmi kurumlarda ana dilinin olmasını isterim. Çünkü benim nenem mesela tek kelime Türkçe bilmiyor. Bunu istiyorum mesela bir resmi kuruma gittiği zaman orada Kürtçe olarak şey yapılmasını isterim gerçekten. Veya çocuklara ilkokulda, ortaokullarda ders verilmesi. Niye ki İngilizce şey olarak geçmiyor mu zorunlu seçmeli ders? Öyle bir şey de yapılabilir. Yani bunlar yapılabilir. Yani somut adımlar atılmalı. Barışın sağlanması yani hepimiz için gerçekten çok iyi olur. Yani kardeşçe yaşayacağız, ne güzel, ne güzel.
Barış elbette hepimiz istiyoruz ama şöyle diyeyim, yapmacık değil. Herkes gerçekten bir barış sağlaması lazım. Hani göz boyaması olmaması lazım. Başka ülkelerde ya da ülkeyi bir yere bırak, başka bir şehirlerde Kürtçe diye bir dil yok diyor. Gittiğimiz yerde bayrağınız nerede diyor. Hani nerede kardeşlik? Kardeşliği bitirmişsiniz, kendiniz bitirdiniz. Aramıza ırkçılığı sokarak bitirdiniz. Mesela biz elektrik işi yapıyoruz Kastamonu'da. Köyde bizi taşıyarak kovdular. Sırf Kürdüz diye. Az önceki dediğim gibi eski insanlar olursa, herkes kendini savunursa mesela olur. Ama kimse kimseyi savunmazsa, kimse korumasa vallahi hiçbir şey olmaz.
Barıştan herkes memnun olmalıdır diye düşünüyorum. Ve daha iyi bir gelecek talep ediyorum. Öncelikle de zaten kadınlar ve çocuklar için. Şu an çünkü mevcut koşullarda birçok insan için durumlar çok kötü. Taraf fark etmeksizin yani herkes aynı baskı altında. Dolayısıyla önceliğim tabii ki kadınlar ve çocuklar için olmak üzere barış sürecinde iyi geleceğini düşünüyorum hepimiz için. Yani tabii ki barış hepimiz için çok iyi bir şey ama savaşın sonunda bir şey de talep etmeliyiz. Ana dilde eğitim gibi, kendi haklarımız gibi, anayasal haklarımız gibi, şu an siyasi hükümlüler gibi insanların hak ve talepleri ya da mesela Demirtaş yıllardır içeride. Yani barış evet ama öyle barışıp eve gitmeye pek niyetimiz yok gibi geliyor. Diğer Kürtlerin de yani genel olarak kitleden bahsediyorum. Tabii ki hani hep iyiye düşünen, daha iyiye yorumlayan insanlar var ama dediğim gibi çok talepkar değil ama yine de umudumuzu yitirmemeliyiz bence. Bence onlar da olmalı çünkü fikirleri yüzünden, düşünceleri yüzünden yıllardır içeride olan insanlar var. Tabii hani en başta aklımıza hep Demirtaş geliyor ama birçok siyasi hükümlü var. Veya şu an çok basit yani herhangi birine kitabı yüzünden bile propagandadan işte soruşturma açılabiliyor. Ya da şu an belki bir tweet yüzünden olabilir yani her şey olabiliyor. O yüzden bence barışsa eğer bu sürecin de yani yeniden olması lazım. Barışıyorsak böyle barışmamalıyız <laughs> yani. Somut adım adına tabii ki bence şu an tabii ki yine çağrıyı söylüyoruz ama hani artık yapılması gereken hükümetin elinde gibi yine de. Yani tabii ki bir yandan çağrının talepkar olmadığını dile getiriyorum ama aynı zamanda tabii ki adım atması gereken de hükümet. Çünkü hani devlet gücü başka bir şey. Bunu inkar da edemiyoruz maalesef. Tabii ki Kürtler için olumsuz anlamda devlet gücünden bahsediyorum. Hep daha baskıya yönelik bir şey çünkü bu. Hep bastırılmaya yönelik. Ama tabii ki adım atması gereken taraf artık hükümet tarafı olduğunu düşünüyorum. Yani çok zor artık umut etmek bugünlerde ama yine de umudu <laughs> elden bırakmamaya çalışıyoruz.
Şu anki süreç bir önceki süreçlere göre tabii ki de yaşadığımız ekonomik durumlarda, insanların özgürlüğü anlamındaki durumlarda da biraz kısıtlayıcı bir süreçti. Ama öyle bir çıkış noktası oldu ki bu şu anki gençlerin yapabileceği en güzel şeyler gerçekleşiyor. Ve bu biz kendi adıma da söyleyeyim, toplumdaki herkes adına da herkeste bir umut kaynağı oluştu ve bir direncin göstergesi. Bunun çoktan oluşması gerekiyordu ama demek ki zaman bu zamandı. İyi ki de oldu. O kaygılar biraz daha geri plana atılıyor. Tabii ki bunlara karşı yapılan sert tepkiler Biraz bizi de üzüyor. Toplum olarak en azından beni de üzüyor. Gençlerin bu kadar zor şeyler altında bunu gerçekleştirmiş olması ekstra da umut verici ayrıca. Ana dili evet Kürtçe olarak söylüyorum. Tabii ki de Diyarbakırlı olarak benim de ana dilim. Maalesef ki bundan ben de mahrum yetiştim. Çünkü dönemin herhalde getirdiği şeylerden kaynaklı olarak bir gizlilik vardı. Bundan kaynaklı herkeste bir korku. Bundan benim ailem de etkilenmiş olmalı ki ben de bundan mahrum kaldım. Bilmiyorum şu an. Ama tabii ki de kendi varlığımızı ispat etmemiz için dilimiz tabii ki de çok önemli. Bu demin de konuştuk. Eğer bir okulumuz olsaydı, bizim de bize bir araç sunulsaydı biz de bunun üstüne daha fazla duracaktık. Daha fazla kendimizi geliştirmeye yönelik dil açısından söylüyorum. İnsanların şimdi öncelik sırası var aslında. Hani hasta tutsaklarının ya bir sağlık önceliği var. Bunların artık hani kalsalar da bir şey fayda etmiyor. Bir artık çıkarılması lazım. Onların da kendi hayatlarına zaten vereceklerini verdiler. Bir şekilde kaldıkları yerden, onarılmayı bekleyen yerlerden devam etmeleri tabii ki de gerekiyor. Bu benim tabii şahsi düşüncem. Eminim ki birçok toplumdaki insanlar da aynı şeyi düşünüyordur. Sadece hani bir netlik kazansın ne olacaksa. Ama bunun da üstünü çok farklı durumlarla örtmeye çalışıyorlar. Çok farklı gündem noktaları oluşuyor. Gerçekten en iyisi neyse o olacak, bunu biliyorum. Ama süreçte insanların, tarafların dürüstçe yaklaşması önemli her şeyden öte. Çıkarımlar söz konusu. Evet, bunun üzerinden birçok şey gidiyor zaten. Bu çıkarımları bir kenara bırakıp gerçekten insanların fayda sağlayacağı bir şekilde, barış içinde yaşayacağı bir şekilde oluşması herkes açısından çok daha önemli bence. Güzel günler yaşayalım ya vallahi. Çünkü öyle bir süreçten geçiyoruz ki bütün her şeyi bir arada yaşadık. Bütün her şeyi. Ekonomik krizi de yaşadık, siyasi krizleri de yaşıyoruz. İnsanların artık dayanamadığı noktaları görüyoruz, geçinemediği noktaları görüyoruz ve bu noktalar bir yandan bizi çok fazla dibe çekerken bir yandan da yaşanılan şeyler umuda götürüyor. Çok arada kaldık. Netlik ve güzellik olsun herkes için.